Bir baba yavrusunu büyürken göremediğinde kendini çok kötü hissediyor. Girmeyin lan oralara. Yavrularınızı babasız, annesiz bırakmayın. Benim Nesibem, bugün biraz duygusala bağladım sanki çeşitli sebeplerden. Nesibem 6,5 sene babasız büyüdü. İzleyemedim. İlkokula gitti, ona bir beslenme çantası alamadım. Mapusluk sadece hürriyetinden mahsur kalmak değil.
Ayağım da var, var,
Dışarıdakiler, camparelerin, onlar koyuyor adama.
da var,
Çocuk parka gidiyor, babalarıyla anneleriyle dolaşan el ele.
var.
Arkadaşlarını görüyor, yutkunup kalıyor öylece. Buna hakkımız yok. Vallahi yok. Yapmayın. Kendinize gelin, kendimize gelelim. Anadolu adamıyız ya. Bir oğlum olsun istedim, Rabbim biliyor ki. Kalbimden çok fena geçti. Nesibemden 10 sene sonra Allah bana bir erkek evlat nasip etti. Babamın adını koydum. Halil. Şimdi 17 yaşında, aslan gibi delikanlı. Bununla nasıl etle tırnak olduk biliyor musunuz? Hapishaneyi unuttum. Gecem gündüzüm onunla. Her şeyim o. Derken devlet beni tekrar aldı. Gel bakayım. Kapanmış dosyayı yeniden açtılar. Senin daha yatarın varmış. Etmeyin. Vallahi yok. Bırakın beni. Nesibem babasız büyüdü. Halil'ime ilişmeyin. Yok yok. Senin daha yatarın var. Burnumu sürtecekler ya. Eskilerde anlattım bunları. Instagram camiası bilmez. Merak edenler TikTok'un geçmişine gitsinler. Geçmişimi dikeyim. Aldılar önce Metris'e, sonra Silivri'ye. Halil'ime derdimi anlatamadım. İlk açık ziyaretime geldi. Bir sarıldı böyle bana. Anlıyor musunuz? 2 saatlik görüş, sonra ayrılacağını anladı. Kopamadı benden bir türlü. Bırakamadı yakamı. Gitti ağlaya ağlaya. Ben koğuşuma döndüm. İster duvarlara vur başını, ister demirlere lan.
Minik ne yapıyorsun sen?
Adam mısın sen? Derken
Abi.
yazdığım dilekçeye olumlu cevap geldi. 35 gün sonra beni saldılar. Sürpriz yaptım. Evime gittim. Halil beni bir gördü. Yeniden doğmak ne kadar güzel bir şey lan.